Lenora Tarot'a hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişiyle ilgili genel bir bilinçaltı okuması yapacağız. Aklınızdaki kişiyle ilgili genel bilinçaltı okumalarını her sabah saat sekizde yapmaktayım. Dilerseniz takipte kalıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanala destek için abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Hype yaparak da videoların öne çıkmasını sağlayabilirsiniz. Kanala olan destekleriniz kanalın devamlılığı ve alma de verme dengeleri açısından oldukça önemlidir. Bakalım aklınızdaki kişiler kendi güncellerinde ne durumdalar? Şimdi onu bir seçelim. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlar Lenora Tarot Astro Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Bilmeyenleriniz için iki kanalım var. Lenora Tarot ve Lenora Tarot Astro diye. Lenora Tarot Astro kanalımda da burç videoları koymaktayım. Kendi burcunuzun videolarını dilerseniz o kanalda takip edip izleyebilirsiniz. Bakalım aklınızdaki kişiler ne durumdaymış. Bir kart daha alalım şuraya. Tamam. Evet, kolektif bir bakımdır ve zamansız zamanadır. Ee, uyanları alın kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin gitsin. Yoruma da olumlamalar, sayı sekansları, emojiler bırakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu tarafa da sizinle ilgili bilinçaltını şimdi hemen alalım. Sonra da yorumlamaya başlayalım. Evet, başlayalım bakalım. Aklınızdaki kişi şu an bir e, ilahi zamanlamaya e, bırakmış işlerini. Sabırlı olmaya çalışıyor. Çünkü e, bütün koşullar tamamen hazır olmadan hiçbir şeyin gerçekleşmeyeceğine inanıyor bu kişi. İlahi zamanlamaya da güvenir bir hal içinde diyebiliriz. Ve yıldız kartıyla bu kişinin e, hayalleri var, bazı hayalleri var ve mevcut durumlarla yetinmeyip daha fazla hayal e, kurmaya, e, dileklerinin ve arzularının gerçek olması için e, bir beklenti içine girmiş durumda aklınızdaki kişi. Ve dur kartı. Bu yolda devam etmek için koşullar güvenli değil. İzin verin evren her türlü dengesizliği düzeltsin. Şimdi bu aklınızdaki kişilerde bazı dengesiz durumlar olabilir. Yani hayatın onun zorlamalarından kaynaklı olaraktan bir gel gitli halleri olabilir aklınızdaki kişilerin. Bu gel gitli hallerinin bir şekilde dengeye gelmesi gerekiyor ve diyor ki Bunun için biraz beklemeliyim, akışa güvenmeliyim ve bu şekilde bir şeyler dengeye gelir diye düşünüyor aklınızdaki kişiler. Şu an çünkü çok dengesiz bir ruh hali içerisindeler. Bunun dışında mutluluk kartımız gelmiş. Pozitif enerji etrafınızda içinize doğru akıyor. Evet, pozitif kalmaya çalışıyor aklınızdaki kişiler. İyimser olmaya çalışıyor ve kendisine doğru gelmekte olan birçok iyiliğin olduğunu görüyor. Ve olay ve durumlar konusunda her zaman daha pozitif tutmaya çalışıyor kendisini aklınızdaki kişiler. Ve yeni bir şafak, yeni bir sayfa açmak istiyor. Hayatında her şeyi iyisiyle kötüsüyle geride bırakmak, arkasında bırakmak ve yepyeni bir hayata, yepyeni bir sayfaya merhaba demek istiyor aklınızdaki kişiler. Peki bu kişilerin e, genel ruh hali ne durumda? Hemen onu da açalım şu ortaya. Bir ona da bakalım. Evet, Lilith geldi. Aklınızdaki kişilerde bilinçaltı korkuları var şu an. Bilinçaltı korkuları nedeniyle de bu aklınızdaki kişiler gelgitli durumlar yaşıyor olabilirler. Karanlık yanlarıyla sınanıyorlar ve içlerinde bir bastırılmış bir intikam duygusu var ve gizlide kalmış istek ve arzuları var aklınızdaki kişilerin. Sizinle ilgili bilinçaltında neler var dediğimizde planlar geldi. Dikkatinizi, dikkatinizi çekmek için planlarını hızlandırıyor bu aklınızdaki kişiler. Çünkü sizin başka birçok seçeneğiniz olduğunu biliyorlar. Bu yüzden de biraz ellerini çabuk tutmaya çalışıyorlar diyebiliriz. Ve nişan alma kartı gelmiş. Gücünü ortaya koyarak size karşı harekete geçmek istiyor. Fakat bu sefer hedefi ıskalamamak istiyor. Yani bu sefer diyelim ki size bir adım attı. Ee, olayın tamamını getirmek istiyor. Yani başarılı olmak istiyor. Aranızda güzel bir uyum yakalansın, her şey düzelsin, pozitif bir yöne doğru gitsin istiyor. Bu sebepten dolayı yarım yamalak bir şey değil, tam tamına böyle e, güzel bir şey yapmak istiyor ki sizin kalbinizi tamamen kazanabilsin, belki size işte güven verebilsin gibi düşünebiliriz. Ve taşma kartı gelmiş. Kalbi size karşı olan o sevgiyle dolup taşıyor fakat bu onu ürkütüyor, korkuyor. Çünkü bu sevginin bir sonu yok. Yani çok sonsuz bir sevgi var kalbinde size karşı. Kendisi de belki bundan çok hani hoşlanıyor değil. Belki defalarca unutmaya çalıştı, kalbinden çıkartmaya çalışmış olabilir aklınızdaki kişiler. Fakat e, bu o cinsten bir e, sevgi ve aşk durumu değil ve bu kişiyi de bu durum bu sebeplerden dolayı zorladığını görüyoruz. Ve karanlık taraf, kimsenin bilmediği ve size göstermekten çok korktuğu karanlık bir tarafı var aklınızdaki kişilerin.
Yani siz belki diyeceksiniz ki ben biliyorum o karanlık tarafları. Evet, belki de biliyor da olabilirsiniz. Neticede bu insan bu karanlık yanlarını, negatif yanlarını, e, olumsuz yanlarını size göstermeye pek istemiyor. Eğer gösterdiyse de belki bununla ilgili pişmanlık da duyuyor olabilir. Bunun dışında güzellik ve zarafet vermiş, sizi e, son derece oldukça çekici, güzel bir insan olarak görüyor. Fakat sizin bu kadar çekici, güzel, dört dörtlük bir insan olmanız başka insanların da dikkatini çekeceği için, böyle düşündüğü için aklınızdaki kişiler, bu durum bu aklınızdaki kişileri korkutuyor. Yani sizi kaybetme korkusu yaşıyor diyebiliriz. Ve başka birinin sizi daha çok hak ettiğini düşünüyormuş aklınızdaki kişiler. Yani pek kendilerine yakıştıramıyorlar sizi diyebiliriz. Daha üstün görüyorlar o anlamda. Şimdi ortak enerjinizde ne var hemen bakalım. Ne gelecek? Ortak enerjinizde aile geldi. Ailevi mevzular ve aile bireylerinin gündemde çokça olması, aile içi düzen değişikliği, aile olma isteği ve yuva kurma. Şimdi bu aklınızdaki kişi kendi ailesiyle ilgili bazı mevzu ve sorunları, problemleri olabilir. Aile içinde bunları halletmeye çalışıyor olabilir. Siz de yine aynı şekilde kendi ailenizle ilgili mevzularınız olabilir ve onlarla ilgileniyor, uğraşıyor olabilirsiniz. Eğer ki aklınızdaki kişiyle siz bir aileyseniz, zaten hani bir e, evliyseniz, bir aile bağınız zaten varsa da evet, e, aradaki problemler e, giderilmeye çalışıyor, e, olumsuz durumlarla uğraşıldığını söyleyebiliriz. Bu aile ve bu ailenin içindeki bireylerle ilgili belki bir karar alınmaya çalışıyor, bir şeyler e, yapılmaya çalışıyor denebilir. Tekrardan belki aileyi bir araya getirebilme, tekrardan bir arada olabilme veya e, işte eğer ki evli değilseniz de sizinle bir aile yuva kurabilmek gibi e, durumların da olduğundan burada bahsedebiliriz. Yani karşılıklı enerjide, enerjide bir aile yuva olma durumunu verdi. Evet. Peki aklınızdaki kişinin kalbinden ve zihninden size dair geçirdikleri nelermiş? Hemen ona bakalım. Neler geçiriyor aklından e, ve ama kalbinden ve zihninden. Ee, ilk kartımız Değnek Kraliçesi. İlk olarak diyor ki sizinle ilgili. Size oldukça çekici, güçlü, güçlü bir duruşu olan, çekici, kendine yetebilen, bir şeylere şekillendirebilen, güzelleştirebilen, güçlü bir karakter olarak görüyor. Ve e, sizin bazı e, mistik yeteneklerinizin de olduğunu düşünüyor olabilir aklınızdaki kişiler. Yani sezgilerinizin e, çok güçlü olduğunu da düşünüyor. Bir yandan böyle bir e, yanınız olduğunu da düşünüyor. Sizi özel, güzel, mükemmel e, bir insan olarak görüyor. E, Kendi, onun kendi gözünde böyle bir insansınız. Zaten sizi e, kendince üst e, konuma koymuş demiştik. Evet ve diyor ki size karşı sunmak istediği bir somut e, bir şeyler var. Bu belki sizin e, bu aklınızdaki kişiden beklediğiniz o durum, o olay her neyse onunla ilgili olabilir. Size karşı bir adım atmak istiyor aklınızdaki kişi ve bunu size sunabilmeyi istiyor. Yani sizi hoşnut edecek o somut hareket, o somut olay neyse bunu size sunabilmeyi istiyor. Ee, size karşı özlemi var. Sürekli geçmişinizdeki güzel paylaşımlarınızı düşünüyor aklınızdaki kişiler. Ee, ve bunları düşündükçe de tekrardan işte bir araya gelme, tekrardan işte bir kavuşma olsun, ilişkiyi canlandıralım gibi durumlara giriyor. Hani bir araya gelelim, tekrardan yüz yüze bir e, görüşelim, bir barışma olsun gibi duygular içerisinde aklınızdaki kişiler. Evet. Ve bu özlem duygularından dolayı işte sizinle bir barış, bir tekrardan görüşme, bir kavuşma olsun istiyor aklınızdaki kişiler. Evet, fakat bu aklınızdaki kişilerin hayatında, kendi gündeminde bu kişinin kafasını karıştıran bazı mevzuları olabilir. Mesela kendi hayatında bir problemi, bir sorunu olabilir. Size adım atmasını, sizin size işte o beklediğiniz o somut adımı atarak sizinle işte tekrardan bir araya gelmesi ve barışması durumlarına engel olan kendi hayatında bazı problemleri ve sorunları olabilir ve hayat, kendi hayatındaki bu problem ve sorunların belirsizlikte kalması, henüz netleşememesi de size adım atmasını geciktirebilir. Yani şu kendi hayatındaki o e, belirsizlikler, önünü yolunu görememe, geleceğini doğru düzgün planlayamama olayları nedeniyle de size karşı atacağı adımda da sadece savunmada kalıp geri çekilip kendi konfor alanında şu an aklınızdaki kişiler bekliyor olabilir. Çünkü çek, kendince çekinceleri var hayatındaki belirsizlikler sebebiyle. Yani sizinle ilgili olan durumları ve olayları bu kişinin bir erteleme enerjisi içerisinde olduğunu görüyoruz. Evet, somut bir adım atması gerektiğini biliyor. Barışmak istiyor, özlüyor sizi, bir kavuşmaya şansı istiyor ama hayatındaki belirsizlikler bunları hep ertelemesine sebep oluyor. Şimdi aklınızdaki kişiyle Olası geleceğinizde neler olur? Hemen bakalım. Ne gibi durumlar yaşanabilir olası gelecekte? Bununla ilgili de kartlarımızı seçelim. Kupası verdi. Tekrardan bir birleşme olabilir. Tekrardan bir birleşme, tekrardan aşkınızın canlanması, bir barış olması gibi durumlar olabilir. Aklınızdaki kişi size tekrardan ikinci bir şansı istemek üzere bir teklif sunaraktan, romantik bir teklif sunaraktan yine gelebilir. Sizinle tekrardan yepyeni güzel bir duygusal bir başlangıç yapmak isteyebilir aklınızdaki kişiler. Evet, böyle bir durum verdi. Evet. Fakat aklınızdaki kişiler olası gelecekte sizinle tekrardan hani bir duygusal bir başlangıç ol, olsun isterken bir yandan da araya üçüncü kişileri sokması e, ve ilişkiden uzaklaşması e, olayları yine e, bozabilir gibi görünüyor. Yani şu üçüncü kişiler, üçüncü olaylar kolektifin birçoğunda böyle durumlar var. Ve bu durumlar sebebiyle de aklınızdaki kişiler net bir adım atamıyor. Yani atmak istese de atamıyorlar. Bir gel bir gitti durumlar olabilir aklınızdaki kişide. Ve aklınızdaki kişiler bu üçlü durumlar nedeniyle artık hani bunları kaldıramayıp bu durumları artık hani yoluna koyamadığı için aradaki bu üçüncü kişiler durumlarını bir geri çekilme, bir ayrılma, yollarını ayırma, farklı bir yola gitme gibi durumları olabilir bu aklınızdaki kişilerin. Böyle bir durum görünüyor. Yani bir geri çekilme, bir uzaklaşma olabilir bu aklınızdaki kişiler. Hayatlarında bir şeylerin eksik olduğunu e, düşünecekler fakat böyle bir durum yaptıklarında da, yani şu üçlü meseleler yüzünden aklınızdaki kişiye bir uzaklaşma yapabilir. Fakat bu uzaklaşma onları da hani çok böyle mutlu etmeyecek. Kendileri de hani bu ayrılıktan ve bu uzaklaşmadan mutsuz olacaklarını söyleyebiliriz. Evet. Gerçekleştirmeyi düşündükleri hayalleri bir yandan işte e, olduğu için bu hayaller üzerine e, bir şeyler yapma ihtimalleri var aklınızdaki kişilerin. Yani ilişkiyi yenileme, iyileştirme, e, bir barış sağlanması, kurduğunuz hayallerin gerçeğe dönüşmesi noktasında size hak ettiğiniz o e, somut olayları sunması konusunda aklınızdaki kişilerden şu an için e, hızlı bir adım olduğunu görmüyoruz. Aklınızdaki kişiler bir kaçma enerjisi içerisinde. Yani size vaatlerde bulunmuş olabilirler. Size hayaller kurdurmuş olabilirler bu kişiler arkadaşlar. Kolektifin birçoğunda. Fakat siz çok fazla uzun bir süre beklemiş olabilirsiniz sabırla. Hani maddi manevi onu böyle desteklemiş olabilirsiniz. Sabırla beklemiş olabilirsiniz. Bir adım görmeyi, bu bir değişim olmasını beklemiş olabilirsiniz. Fakat aklınızdaki kişiler sürekli bir sırt dönüp kaçma, gitme, uzaklaşma, geri çekilme durumları e, olmuş olarak görünüyor. Yani olası geleceğinizde de bu durumlar olacak gibi görünüyor. Şu üçlü meseleler aranızı bozuyor gibi görünüyor diyebiliriz. Yani şu aranızdaki duygulara çok kötü negatif bir etki yaratıyor bu üçlü durumlar. Üçlü durumlar sebebiyle aklınızdaki kişiler sırtını dönüp gidebilir. Böyle bir durum verdi kolektifte. Yani birçoğunuzda böyle bir durum var bugün. Şimdi bakalım aklınızdaki kişiler size ne söylemek istermiş, ona da bir bakalım. Yani kolektifin birçoğunda ya üçüncü bir durum etkisi var. Bu kişi sürekli bir sırtını dönüp duygularına gidiyor. Ya da üçüncü kişi var. Üçüncü kişiler var. Böyle bir durum maalesef var. Siz bir ciddiyet bekliyorsunuz. Sizin bir duruşunuz var. Ne istediğiniz belli ama aklınızdaki kişi bunu size bir türlü sunamıyor. Yani sunmak istiyor, özlemi var ama sunamıyor. Evet. Bakalım ne diyecek size. Evet, gelen karta da bakın. Gerçekten uyumlu geldi. Yapamam, egomu yenemiyorum. Zaten birçok şeyi hep bu yüzden kaybettim, farkındayım. Yani biliyor, ne sebebini de biliyor ama diyor ki egomu yenemiyorum, egomu yenemiyorum diyor. Hani kaybetsem de ben böyleyim diyor, ben değişmem diyor ve ne dedi? Üçüncü durumlar var çoğunuzda dedi. Ne diyor aklınızdaki kişiler? Başka birinden hoşlanıyorum, şansımı onunla denemek istiyorum diyor arkadaşlar. Üçüncü kartı da bir seçelim bakalım. En kısa sürede beklediğin gibi bir adımla sana geleceğim, beni bekle. Evet. Yani bunlardan da size uyanları alıp kabul edebilirsiniz. Neticede bu bir kolektif bir bakım biliyorsunuz. Ama birçoğunuzda bu aklınızdaki kişiler üçüncü durum veya üçüncü kişiler nedeniyle bir uzaklaşma yapmış. Gelgitli enerjilerde kafaları karışık, hayatlarında bir netlik yok. O nedenle de sürekli bir şeyleri erteleyip erteleyip durmuşlar. Siz de sürekli bir bekleyiş enerjisinde kalmışsınız. Bu şekilde görünüyor durum.
Evet, bakalım diğer destemizden de alalım isterseniz. Bakalım buradan ne diyecek sizlere. Yani bu arada kolektifin bazılarında aklınızdaki kişiler başka biriyle de yeni bir ilişkiye yani başlamış da olabilir. Uyanlar alsın kabul etsin. Böyle bir durumda olabilir yani. Belki de seni hiç affetmeyeceğim ama inan çok özledim. Evet, bir özlem duygusunun olduğu belliydi zaten ama üçüncü kişilere gitmiş görünüyor. Galiba en büyük sakarlığım gözlerine takılıp kalbine düşmemdi. Evet, size hala bir sevgisi var. Bakalım ne geldi. Sen her zorluk yaşadığında ben kolaylaştırmak için oradaydım. Ben neler yaşadım, senin sesin bile yoktu. Yani zor bir süreçten geçtiğini ve sizin ona bu süreç içerisinde destek olmadığınızı söylüyor. Bunu da dediğim gibi yine uyanlar alsın. Böyle söylüyor aklınızdaki kişiler. Evet, size bu ilişkiyle ilgili peki tavsiye nedir bakalım. Aklınızdaki kişiler bayağı bir gelgitli e, durumdalar. Yani yeni biriyle bir şeylere başlamış, pişman olmuş olabilirler ya da hala devam ettiriyorlardır. Bir yandan sizi özlüyorlardır falan. Çok böyle karışık bir ruh halleri içerisinde bu aklınızdaki kişiler birçoğunuzda. Bakalım ne geldi? Güven geldi. Bu ilişkiyle ilgili tavsiyemiz. Sizi bir arada tutan en güçlü yapıştırıcı olduğu için aranızdaki güveni büyütün ve koruyun. Yani güven problemleri var e, kolektifin birçoğunda. Üçüncü kişilerden kaynaklı. Evet. Kartların da hepsi yoğun bir biçimde farkındaysanız o yöne doğru iteliyor bize. Evet. Şimdi sizlere mesajımıza, tavsiyemize, önerimize bakalım. Neler gelecek sizler için. Seçelim tavsiye kartlarımızı. Evet. Şaşırmaya hazırlan diyor. Hayatınızda şaşırtıcı gelişmeler olabilir arkadaşlar. Giden şey geri geliyor. Aklınızdaki kişi geri geliyor. Gitmiş ya, bakın. Kupa sekizlisi. Geri geliyor diyor. Üçüncü bir kart daha alalım.
Egonun kontrolü ele almasına izin verme. Yani sizin de tabii kendinizce egolarınız veya egosal davranışlarınız olabilir. Egolarınızla e, yönetmeyin bu ilişkiyi demeye çalışıyor. Egolarınızı kontrol altında tutuyor, tutun diyor. Evet. Diğer destemizden de hemen bir tane alalım. Bakalım buradan ne gelecek sizlere. Oo, <laughs> hepsi kendini attı. Cesur kartımız. Cesaret edemeyeceğiniz riskleri alanlar yaşamak istediğiniz hayatı yaşarlar. Gerçek cesarete sahip olanlar her zaman kazanır. Hayata karşı cesur ol. Sizi cesarete, cesur olmaya teşvik ediyor kartımız. Yani eğer ki gerçekleştirmeyi düşündüğünüz bir dileğiniz, bir eyleminiz varsa e, risk alın ve gerçekleştirin. Çünkü cesaret edemediğiniz zaman hiçbir şeyi elde edemezsiniz diyor. Bu kartımız kendini attı. O yüzden alıyorum. Diyor ki hayallerinden asla vazgeçme. Peşinden gidecek gücünüz varsa hayalleriniz gerçek olur. Evet, hayallerinizden vazgeçmeyin diyor arkadaşlar. Yani her ne hayaliniz varsa şu an, yani bu kişiyle ilgili olabilir, başka bir şeyle ilgili olabilir. Hayallerinizden vazgeçmeyin ki e, gerçek olsun hayalleriniz diyor. Şimdi bakalım Rumi'den de alalım. Rumi bize ne diyecek acaba? Bakalım ne diyebilir Rumi bize bugün. Bu açılımdan sonra bir tane alalım bakalım ne diyecek. Dinarların süvarisi geldi. Ey kalbim, senin için müjde var. Evet, sizin için müjde var arkadaşlar. Ee, somut bir eylem geliyor olabilir sizlere. Güzel bir müjde verdi Rumi kartımızda. Evet, açılım bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.